Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Poppy Playtime Chapter iki Line iki yüz elli sekizi e, sorununu çözeceğiz arkadaşlar. Hemen burada hatayı göstereyim sizlere. <clears throat> Açıldı oyunumuz arkadaşlar. Burada New Game yapıyoruz arkadaşlar. Hemen şurada skip <clears throat> hemen skip diyelim arkadaşlar. Gösterelim. Şimdi arkadaşlar, line iki yüz elli sekiz e, hatasını nasıl çözeriz onu göstereceğim size arkadaşlar. Öncelikle U üç yüz yirmi bir diye bir şey yüklüyorsunuz arkadaşlar. Açıyorsunuz. U Client e, diye bir şey olacak. U Client olmayıp U Client Exe olabilir. Ona tıklamayın arkadaşlar. İlk önce hemen arkadaşlar Poppy Playtime açın. Sonra bir yandan e, Poppy Playtime açılınca da e, Chapter iki deyin tabii ki. Bu arada arkadaşlar Chapter üçü beraber oynayacağız. Şurada sesi de kısalım hemen. Sesi tamam. Arkadaşlar şimdi e, geliyorsunuz. Geliyor buradan U Client'a basıyorsunuz iki kere. Tamam. Şimdi Poppy Playtime getiriyorsunuz ekrana. Bu Poppy Playtime önündeyken böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Select, Select, Poppy Playtime Prototype Win altmış dört, Select, Browse diyorsunuz. En alttakini seçiyorsunuz. Aç diyorsunuz. Inject D L, Inject D L L. Configure ya arkadaşlar burada ya sizde e, nokta ya da virgül. İkisinden birisi. Bende virgül diye çalışıyor arkadaşlar. Sizde nokta diye de çalışabilir. Sonra geliyorsunuz arkadaşlar. Oyundan çıkıyorsunuz. Quit. Şimdi oyuna tekrar geliyorsunuz. Chapter iki. Sonra tekrar aynı şeyi yapıyorsunuz arkadaşlar. Select.
Atıyorum. Virgülü deneyeyim. Noktayı deneyeyim. Bak, böyle bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Şimdi siz bir tane Next T V mod e, Next T V modu indireceksiniz arkadaşlar. Ben hemen indireyim şuradan. Videoyu durdur. Evet, indirdiniz mi abi? Tekrar açın burayı. Sonra C T R L C ile kopyaladınız inşallah. C T R L V yapın. Enter, C T R L V, Enter, C T R L V, Enter. Bu unlit yazana kadar çıkacak arkadaşlar. Yapın unlit yazana kadar. Next T V mod, Enter, Next T V mod, Enter. Oluyor şu an. Ha, bu arada bu ekranı iki kere nokta tuşuna basarak açtım arkadaşlar. Ha, unlit. Enter'a basarak çıkabilirsiniz ya da E S C'ye basarak. Play deyin. Sonra isterseniz New Game, isterseniz Load Game deyin arkadaşlar. Hiç fark etmez. Load Game en son kaldığı yerden devam ediyor ama hiç oynamadıysanız en baştan başlayabilirsiniz. Ya da direkt oyun sonlarına doğru da doğabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, çalışıyor. Ee, burada niye efektler böyle bir şey, e, şey değil, bu karanlık gibi değil diyorsanız settings diyorsunuz. Burada ayarlara brightness ya da darkness gibi karanlık ayarlara getiriyorsunuz arkadaşlar. Ve böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Bir dakikada dört. Yani arkadaşlar bunu her girişinize e, yapacaksınız. Ya da e, videoya güzel bir like gelirse e, kalıcı olarak nasıl yapıldığını da anlatabilirim arkadaşlar. This way, bu yoldan diyor. Geliyorsunuz. Oynayabiliyorsunuz yani arkadaşlar. Geliyoruz. Evet arkadaşlar. Buradan da böyle ya evet arkadaşlar, video bu kadardı. Böyleydi. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İstiyorsanız gelin biraz oynayalım arkadaşlar. Bakın geldim. Poppy. Şu kayıtı ne kadar? beş. Tamam.
Yani arkadaşlar e, arada bir boşluk falan çıkabilir oyunda. Mesela nasıl diyeyim? Atıyorum ben bu kapıdan geçeceğim. Bu kapı yok, bir de önü boşluk. E, o yüzden kendini, kendinizi öldürün, sonra tekrar oynayın arkadaşlar. İstiyorsanız, arkadaşlar istiyorsanız size speedrun'ı da yaparım bu oyunun. Chapter üçün de bir hatası varsa size gösterebilirim isterseniz. Chapter üç daha çıkmadı. Ee, yarın çıkıyor. Yarın sizlerle beraber bölüm bölüm oynayacağız büyük ihtimalle. Yani canlı yayın yapamıyorum arkadaşlar. Bir denerim ama arkadaşlar. Chapter üçün e, şu an grafiklerini çok açmak istemiyorum. Size gösterebilmek için arkadaşlar. İnşallah bir de iyi görüyorsunuzdur. Burada biraz donabilir. Bak bak bak. Mommy Long Legs. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. O Mommy Long Legs direkt vücudu çıkıyor. Direkt eli değil bu arada. Arkada karanlık tarafta direkt vücudu çıkıyor. Ne kadar kaldı? yedi dakika. Hemen şuradaki puzzle'ı da çözelim. Gelelim arkadaşlar. Game Station. Play Meet. Yeni bir oyun arkadaşı diyor. Aman ne de aman ama. Video sekiz. Anladık anladık. Tamam, çok güzel. Evet. Evet, neresi eğlenceli? Hala çalışır durumda. Eğer üç oyunda oynarsan sana kodları veririm gibi bir şey dedi. Şuradaki kısmına da bakayım. Tamam hadi anladım. Bir dakika dokuz alacak.
Ne? Evet arkadaşlar, buradan da şunu bunu açabiliyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da eğer videoyu beğendiyseniz e, videomu like atmayı, abone olmayı unutmayın. O zaman hadi bay bay arkadaşlar.